Merhaba arkadaşlar. Bugün en çok yumurtlayan tavuk türlerini size söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar 10. sıramızda Wyandotte ırkımız var. İri bir tavuk, görsel amaçlı beslenebilecek bir tavuktur. Bir sürü türü var, ırkı vardır. Mesela Silver Wyandotte, GSG Wyandotte. Arkadaşlar Wyandotte ırkı ortalama yılda 190 yumurta yapar. Ama bu kesin bir şey değil, ortalama. Rhode Island Red tavukları, yani rır tavuğu deseniz daha iyi geçer. Kahverengimsi kırmızı renklidir. Yılda ortalama 200 yumurta yapar. Plymouth tavukları zaten bunu da neredeyse herkes biliyordur. Siyah beyaz bir ırktır. Yılda ortalama 220 yumurta yapar. Gelelim çoğu kişinin bilmediği Amrock ırkına. Amrock ırkı Plymouth'a benzer fakat farklı bir ırktır. Yılda ortalama 230 yumurta yapar. Avustralop tavukları yılda ortalama 240 yumurta yapar. Fakat güzel bir bakımla Avustralop ırkı 365 günde 364 yumurtayla dünya rekoru kırmıştır. Sussex 250. Yani Sussex tavuklarım vardı bende. Çok da iyidir. Yumurtası da güzel. Yılda ortalama 250 yumurta yapar Sussex ırkı. 5. sıradadır. Gelelim bizim milli bir tavuk ırkımıza. 4. sırada kendine yer alan Atak-S tavukları çok dayanıklı bir tavuktur. Yılda ortalama 260 yumurta yapar. Gelelim 3. sıraya Nick Brown. Bu da yılda ortalama 270 yumurta yapar. Lohman Brown. Bunu bende de var arkadaşlar. Ben de besliyorum bu ırktan. Çok da memnunum. Geldiği gün yumurtladı. Yılda ortalama 300 yumurta yapar. Ama bu değerler ortalamadır. Gelelim birinci sıraya. Birinci sıramızda yılda 320 yumurtaya, ortalama yılda 320 yumurta yapan Ligorin tavuklarımıza. Ligorin tavukları ben de bayağı besliyorum Ligorin'den. Besliyorum yani. Şimdi 2-3 tane kaldı. Diğerleri hep tintet. Ligorin güzel bir ırk. Yumurtacı, bayağı yumurtacı. Ama öyle aşırı dayanıklı diyemem. Böyle aşırı dayanıklı değil yani. Arkadaşlar listemizin sonuna geldik. Bugün sizle en çok yumurtlayan tavuk ırklarını derledik. Ve hepsini öğrendiniz mi? Bunu açıklamalar kısmından sırasıyla yazacağım. Görüşürüz. Bay bay.